Ben bir hanımla evleneceğim fakat ikimizden önceki evliliklerden çocukları var. Biz bu çocukları da nikahlamak istiyoruz. Bu caiz midir demişler.
Şimdi nikah babında, yani evlilik babının ilk konusu muharramat konusudur. Yani evlenilmesi haram olan kişiler. Tabi muharramat dediğimiz zaman bu müebbet olanlar vardır. Yani ebediyen bunların birlikleri hiç mümkün değildir. Bir de muvakkat mahremiyet vardır ki evlenmelerine mani bir durum var ama o mani durum daimi değildir. Kaldırılacak olursa bunların evlenmesine mani durum yoktur. Bu ikinci kısım aslında bir tam, yani bizim anladığımız anlamda bir mahremiyet değildir. Örneğin evli bir bayanla da evlenemezsiniz. Evli bir bayan da sizin için bir muharramattandır ama mahreminiz, yani bizim Türk halkında anladığımız bir mahrem kavramında değildir. Evet. Niçin evlenemezsiniz? Çünkü kocası vardı, o yüzden evlenemezsiniz. Baldızınızı alamazsınız. Niye? Çünkü onun kardeşi sizin nikahınız altında. Ama bu mani ortadan kalkacak olursa, işte hanımınızı boşarsanız veya da hanımınız vefat ederse ve onun da vefatta iddet değil de boşama durumunda iddetinin de bitmesi lazım. Bu durumda baldız olan hanımı almanıza mani bir durum olmayacak. Evet. Evli olan bir bayanın kocasının onu boşaması durumunda almanıza mani bir durumun olmaması gibi. Evet. Bu mahremiyet geçici mahremiyet olarak algılanır ama bizim Türk örfünde tabir ettiğimiz mahremimdir ifadesi bunlar için şamil değil. Asıl mahremiyet ebedi mahremiyettir. Yani onunla nikahlanmak kesinlikle haramdır. Bu da üç şekilde oluşabiliyor. Bir karabetten, yani akrabalıktan kaynaklı olan mahremiyet. İşte kişinin alt ve üst soyunun kendisine mahrem olması. Sonra üst soyunun bütün alt soylarının kendine mahrem olması. Sonra babasından başka üst soylarının sadece birinci merhaledeki alt soylarının kendisine mahrem olması gibi. Bir de radadan kaynaklı olan mahremiyet var ki süt hısımlı, süt mahremiyeti diyoruz. Bununla alakalı bizim farklı derslerimizde bunun detayını anlatmıştık. Buraya girmeyelim. Asıl sualle alakalı olan sıhriyetten kaynaklı mahremiyet. Yani dünürlülük veya dünüşlülük deniyor bazı bölgelerde. Buradan kaynaklı olan mahremiyet nedir bu? Bir erkek bir bayanla nikahlanıyor ve bu nikahlanma ve birliktelik de oluyor. Bu saatten sonra bu erkeğin akrabaları bu bayanın akrabası oluyor. Bu bayanın akrabaları bu erkeğin akrabası oluyor. Peki bu nasıl işliyor? Burada iki aşama vardır. Erkek açısından farklı işler, bayan açısından farklı işler. Bayan açısından meseleye baktığımız zaman bir bayan bir erkekle nikahlandığı an itibariyle bu erkeğin üst soyuyla alt soyu, yani üst soyu derken babası, dedesi, yukarıları, alt soyu derken çocuğu, torunları, aşağısı diyelim. Bu bayan otomatikman mahrem olur.
Mücerret nikahla, yani hatta şöyle tasvir edelim. Bir bayan erkekle nikahlandı ama zifaf gerçekleşmeden erkek vefat etti. Örnek olarak veya boşadı. Bu durumda bu erkeğin çocuğuyla bu bayanın evlenmesi ebediyen haramdır. Bu erkeğin üst soyu babasıyla bu bayanın evlenmesi ebediyen haramdır. Mücerret nikah bu muharramatı, bu haramlığı oluşturmaktadır. Ama meseleyi erkek açısından baktığımız zaman erkek aşaması açısından iki aşama vardır. Nikah artı birliktelik. Yani cinsel anlamda birliktelik. Bir erkek bir bayanla evlendiği an itibariyle daha henüz birliktelik olmasa da bu erkeğin, ya bu bayanın üç soyu bu kadına, bu adama mahrem olur.
Evet.
Yani nikahlandı ve hanımı vefat etti. Hanımının annesini bu asla alamaz. Nikahlandı ama daha henüz birliktelik yaşamadan hanım vefat ettiği zaman alt soyu, yani kadının başka yerden, o başkasından olma çocukları bu adama henüz daha mahrem olmamıştır. Ne zaman mahrem olacaktır? Birliktelik yaşandıktan sonra. Birliktelik yaşandıktan sonra bu kadının alt soyu bu adama mahrem olacaktır. Ama adama mahrem olacaktır. Adamın akrabalarına değil.
Değil. Evet.
Burası önemli. Şimdi sualdeki ifade şu. Bir erkek var, bir bayan var.
Hı hı.
Bu erkeğin daha önceki evliliğinden olma bir çocuğu var. Bu kadının da daha önceki evliliğinden olma bir çocuğu var.
Evet.
Bu erkek ile bu bayan, misalimizdeki kişiler evlendiğinde bu çocuklar açısından baba ve anne olma noktasında mahremiyet oluşur.
Hı hı.
Yani annesinin kocası olması itibariyle kendisine mahrem olacak evlenen adam. Adamın çocuğu için de babasının hanımı olması itibariyle kendisine mahrem olacaktır.
Evet.
Ama babasının hanımının çocuğu ise yabancıdır.
Hı.
Kadının açısından baktığımız zaman annesinin kocasının çocuğu kendisinin yabancısıdır. İster birliktelik yaşamış olsunlar, ister yaşamış olmasınlar.
Sen yaşamamış olsun.
Bu sebepten dolayı evlenebileceği kadın veya erkeklerdendir. O zaman bir şöyle örneklendirelim. Bir erkek, bir de onun oğlu var.
Hı hı.
Bir bayan, bir de onun kızı var. Bu ters de olabilir.
Evet.
Bu erkek bu bayanla nikahlandı veyahut da önce bu kız erkek ile, yani çocuk olan erkek ile işte kız, çocuk olan kız birbirleriyle nikahlandıktan sonra bunlar babalarını ve annelerini nikahlayabilirler.
Evet.
Veya baba ve anne nikahlandıktan sonra çocuklarını, yani oğullarını ve kızlarını birbirlerine ne yapabilirler?
Nikahlayabilirler.
Nikahlayabilirler. Şu önce olursa bu olmaz diye bir anlayışta söz konusu değildir. Çünkü burada sıhriyetten kaynaklı bir mahremiyetin oluşmasına imkan yoktur.
Evet.
Tabii başka bir mahremiyet yoksa, yani sütten kaynaklı veya akrabalıktan kaynaklı başka bir mahremiyetin olmaması durumunda bu söylediğimizi bu şekilde anlayabiliriz. Dolayısıyla sual eden kardeşimize vereceğimiz cevapta da bu kabildendir. Aralarında başka bir mahremiyeti gerektirir bir durum olmaması durumunda İşte annesinin, daha doğrusu üvey annesinin kızı veyahut da işte oğlu ile üvey babasının oğlu veya kızının birbirleriyle evlenmelerine mani bir durum olmayacaktır.
Evet.